Aha, Elmas Sultan'ı yakaladık yine. İkinci sezon, hadi hoş bulduk. Hadi Elmas Sultan, şovunu yap. Yemekleri burayı da mı sıvadınız?
Sıvan yok. Öyle sizin o yanı, o yanı gibi değil. Bizim burası.
Ana, olu. Bak, bak bu daha pratik oldu bak, daha kolay oldu bu ha.
Tabii.
Getireceğiz ha şimdi, dur. Şöyle bu takım ana emme kurumuş baksana.
<laughs>
He? Kurumuş kurumuş. Şöyle kenarına ırıver bana 2 dakika. Şöyle kenarına bakalım ne varmış ne yokmuş ya. Kim ne koymuş. Oo, soğan kallesi. Gayet iyi. Devam. Devam. Bu kimin bu? Hemen alsın. Senin mi? Değil. Ha?
Onun.
Yine çölmek var baksana. Ez diyorsunuz emme çok.
Yok
Dün daha mı çoğudu? Eti bakayım. Oo, bakalım dur. Şöyle kenarına ırıp bakıyoruz ya. Bu ne? Bu ne mi? Bilenle deyiversin. Nal keşkek. Soğan var ya. Nal keşkek.
Yanlış.
Ne o?
Bir şey.
Keşkek mi?
Ya.
Allah Allah.
Keşkek salça katmışlar.
Sen daha olmamışsın o zaman ya. Bakınca bilemiyorsun ha.
Bu Hacer.
Bakayım kimmiş? Oo, pek güzel ya, şuna bak.
Hacer bana.
Vallahi pek güzelmişmiş Hacer abanınki. Senin. Oo, geliyor geliyor geliyor. Nostaljiye bak sen. Hey, hey. Böyle bir yemek. Ona pişmemiş mi kız bu?
Çorba.
Uy, pişmemiş mi?
Çorba çorba.
Ondan mı öyle ki?
He, ondan öyle.
Aa, baksana şu tencere bek uruklu. Bakacağız. Uf, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Getir, getir. Soğan kallesi var.
Yok daha çok.
Bu çok güzel pişmiş emme baksana ya. Vallahi çok güzel pişmiş ya. Şey değil mi? He, alacağız ha. Getir bakayım, sıradaki gelsin. Yok mu koca kazan? Ana. Senin mi? Bakacaksın.
Bakma.
Bakacaksın, ne demek bakma ya. Anam ne koydun, bu ne?
Ak fasulye.
Ak fasulye.
Akbak koymuş onu da.
Ak fasulye pişmiş.
Salçasını sonra katacağım.
He.
Salçası şuna bakalım. Şu neymiş? Şuna bakalım. Buna ne koydun?
Benim değil.
Oo, senin değil mi bu?
Yok.
He, soğan kallesi çıktı.
Ben kısa da ak fasulye.
Niye hiç et çıkmadı fırınımız, et 350 değil mi çıkmadı?
Dur hele dur. Et 350 olmuş. Eti nerede buluyorsun şu saatten sonra?
Ha.
Soğanı bulduğumuza şükredelim. Soğan kallesi.
Soğan ucuz mu?
Soğan kaç olmuş? 30. Fi buna al açılır ya, bek sıcak.
Onu açalım.
Boş ver, açma açma, boş ver boş ver. Onu getir getir bakayım zenginlerin çölmeğini getir getir.
Dur ben sana bir zengin ölçüyorum.
Fasulyem ne olmuş?
Getir getir zenginlerin çölmeğini getir.
Aman. Ne derler, komşusu aç iken tok yatan derler ya. Bizden de öldü. Bak bakayım. Oo, lan ne güzel lan arkadaş, çok güzel pişmiş ya.
Mahmut'unki bu mu?
Kiminki bu?
Mahmut'un. Ha. Alttakine dur.
Alttakine de bakalım, getin ilayıklı yine getin. Kimin bu alttaki? Çorba koymuş, çorba koymuş. Ha. Vallahi çorba koymuş. Geliyor, tencerenin büyüğü geliyor. İçinden hoşaf çıkmasın bir yolda.
Bilmiyorum.
Bak bak. Bunu ne alacağız, bunu ne edeceğiz? Aha. Elmas Sultan yine şov yaptı mı, olmadı? Aha. Vallahi şey bu nohut. Yok ya.
Fasulye.
Fasulye, fasulye. Fasulye koymuşlar. Sabah koyuyorsunuz böyle, akşam hazır yine çıkıyor ha.
Ya.
Vallahi sizi de işinin kolayını bulmuşsunuz ha. He?
Demek ki et 300'de hiç et çıkmıyor. Hep soğandan keşkek çıkıyor.
Et çıkmıyor baksana artık Soğandan keşkek çıkıyor. Bittik artık biz. Kargo bile bittiyse Türkiye bitmişti.
Bitmez, bitmez.
Bitmez mi?
Bitmez Allah'a şükür.
Allah'a şükür bitmesin ya.
Yok be, bir şey yok.
Evet. Aha geliyor, geliyor, geliyor. Of.
Bu da bakkalınki açık kodutturuyor.
O bu böyle seviyorlar demek ki. He? Öyle severler. Oo, getir getir getir, bak bak şu orijinalliğe bak, Allah'ını seviyorsan. Keşkek. Ha? Anam elim yandı. He? Kimin? Hatice'nin mi? Uy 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 uy. Allah'ım şunu aç. Bir caba bir caba keşkek, bunu kim? Kalabalık mı bu? He?
Manavın.
Manavın mı? Eti bakayım kimmiş? İş koze bak sen koze. Uf. Lan arkadaş ya.
Aşağı aşağı aşağı.
Aha bak.
Ne?
Çölmekle konuluyor bak.
Ben mi?
Çölmekle bağlandılar.
Ali'nin hanımıyım ben.
Getir.
Ali Ali sen.
Anam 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 anam.
Ali Ali.
Bu da benim çorbam.
Oo baksana iş döktürmüşsün yine Elmas Sultan.
Mercimek çorbam.
Senin sevenlerin de çok üniversitelerden.
Şey,
He?
Bırak şunları.
Ahmet'i biliyor musun? Dereköy'ün
Hayırsızdan mı? Aramadılar mı?
Ahmet, Ferzi
Hayırsızla.
Hayırsızlar tamam.
Ferzi Ahmet.
Hayırsızları bırakalım. Yemekler hazır.
Çalışmıyor mu kafan? Ha, tamam.
Oo, odunlar burada bakın sabahından yap. Bitti ha?
Bitti.
Temizleyeceksin ha şimdi. İyi hadi bakayım.
Ali camiye geliyor, sen onu biliyorsun. Biliyorum. Ben onun hanımıyım ben.
Çektik çölmekleri çektik. Çölmekleri çektik. Her şey hazır burada. Hepsini çektik. Hepsini bak bak bak. Bu bir kültür bak. Elmas Sultan hazırlıyor şimdi. Yarın hazırlıyor değil mi?
Yarın.
Yarın hazırlıyor.
Bu közde ne demleyeceksin? Çay demleyeceksin. Doğru mu?
Çay demleriz, kurban etleriyle ızgara yaparız.
Oo.
Anca kurbana yeriz etini de.
<laughs> İyi baksana bulamıyoruz. Kargoda bile et çıkmadı. Kargoda bile et çıkmadı. Gün geçtikçe çıkmıyor. Ayvayı yedik. Hayırlı geceler. Bir şey diyorsunuz mu?
Hadi.
Bir şey demiyorsunuz mu? Kapat yüzünü, yaşmağını al diyorum ben sana hemen. Beni göresiye yaşmağını alacaksın. Bülent'e bir şey demiyor mu?